Kıymetli misafirler, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum.
İstanbul'da düzenlenen onuncu Dünya Helal Zirvesi ve Helal Expo iki bin yirmi dört organizasyonuna katılan misafirlere video mesajla hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, helal belgeli ürün ve hizmetlerin temiz, sağlıklı ve dini hassasiyetlere uygun olmasının bu devasa pazarın büyümesini sağladığını belirterek, helal başarının on yılı vizyonu birleştirme ve geleceği şekillendirme temalı zirve boyunca yapılacak münazaraların sektördeki firmalar, kurumlar ve tüketiciler için yeni ufuklar açacağına inanıyorum ifadelerini kullandı.
Helal belgeli ürün ve hizmetlerin temiz, sağlıklı ve dini hassasiyetleri gözeten nitelikte olmaları, kapasitesi beş trilyon doları aşan bu pazarın daha da büyümesini sağlamaktadır. Bu yıl yüz ondan fazla ülkeden bin yüzden fazla firma ve elli bin civarında ziyaretçiyi ağırlayan Dünya Helal Zirvesi, küresel arenadaki en büyük helal organizasyonu olarak kabul edilmektedir. Helal başarının on yılı, vizyonu birleştirme, geleceği şekillendirme temalı zirve boyunca yapılacak münazaraların sektördeki firmalar, kurumlar ve tüketiciler için yeni ufuklar açacağına inanıyorum. Zirve zemininde düzenlenecek iş forumları ise katılımcı şirketler arasında yeni ortaklıkların kurulmasına, yeni yatırımların gerçekleşmesine öncülük edecektir.